I want ecstasy.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta fill ve clone komutu nasıl yapılır onu anlatacağım. Geçelim şimdi. Önce malzemelerimizi alalım. Malzeme yok. Bir tane blok alalım. Fill komutu <clears throat> bir yerden bir yere blok spawnlarımızı koymanızı yarar. Şimdi mesela buradan buraya blok koyacaksanız bu köşenin fill yazıp tab tuşuna bastığınızda koordinatları alınıyor. 3 tane aldıktan sonra enter deyip diğerine gideceksiniz ve onunkini alacaksınız. Sonra istediğiniz bloğun adı. Şu şekilde Minecraft 2 nokta ne yapmak istiyorum mesela stone. Stone yaparsam stone olur. Diyelim ki wool yaptım. Wool yaparsam wool olur. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela buraya aldınız. Sonra buraya alırsanız bir de blok wool. Mesela bu wool'un sayıları var. 5 yazarsan yeşil, işte 6 yazarsan pembe gibi değişiyor. 1 yazarsan turuncu. Bunun içi dolu. İçini boşaltmak için şöyle şurayı, üstü boş olacaksa burayı, içi boş olacaksa buranın koordinatını, sonra buranın koordinatını alıp air yazdığınızda içi boşalır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de clone var. Clone da bir şeyi kopyalamanızı başka bir yere yapıştırmanızı yarar. Şimdi mesela bir şeyler koyalım içine. Sandık. Şöyle bir şey alalım. İçindeki eşyalarla beraber klonlanıyor. Şöyle koyalım. İçinde ne varsa zaten gelecek. Şimdi bunu klonlayalım. Nasıl yapacağız? Bunun bir köşesiyle diğer köşesini alacağız. Ama mesela diyelim ki şurada şöyle 2-3 tane blok var. Bunları da almasını istiyorsanız şöyle bunların hepsini kapsayacak şekilde şu buraya almanız lazım. Böyle alalım şimdi slash clone. İlk önce buranın koordinatı, sonra buranın koordinatı ve kopyalamak istediğiniz yer buranın koordinatı.
Ve gördüğünüz gibi hepsi aynı, her şey aynı. İçine bakalım şimdi. İçi de aynı. Eşyalar, her şey aynı. Fill ve clone bu işe yarar. Başka ne anlatabilirim? Başka bir şey. Galiba yok, şu camını kapatalım. Anlamadığınız bir şeyler olursa yorumlarına sorabilirsiniz bana. Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.